25 yıl içinde en yoğun kar yağışı. Karın yüksekliğini görebilirsiniz. 30-40 santim kar yağdı. Bayağı yüksek. Çatıların bir tarafı kar dolu, bir tarafında hiç kar yok.
Beyefendi, beyefendi. Beyefendi, buraları çekme.
Niye la?
Çekme.
Yukarı çatıdaki karları görüyorsunuz. 1 metre kar var. Çanak anten gömülü. Karşıdan Gürkan geliyor. Bu yanına karşıdan da Celal Karahan geliyor. 1 metre kar var diyorum Celal.
Bir metre rahat var abi.
Nasıl 25 yılda bir yağdı mı Celal abi böyle? 25 yılda yağdı mı böyle diyorum.
Öyle bir kar yağdı şahin bu zamana.
Bu kadar bir kar yağdı.
25 yılda ilk defa böyle bir kar yağdı. Gürkan, bak buraya bir la.
Ne oldu?
Nasıl böyle hiç kar gördün müydü sen hayatında?
Gördüm.
Ne zaman?
Aa yağıyor baksana.
Eskiden diyorum.
Eskiden de bak işte tam eskiden tam kar yağıyordu biliyor musun?
Küçük çocuğuken değil mi sen?
He.
Ya doğru. Burada kayıtımıza son veriyor. Değil mi Gürkan? Verek mi son? Öyle mi?
He?
Şşş.
Ne?
Kayıtımıza son veriyor burada değil mi?
Vereceksin tabii oğlum.